Türkiye'nin ilk yerli üretimi elektrikli otomobili de yollara çıktı. Kilometrede kaç lira yakıt tüketiyor? Deposu kaça doluyor? İnanamayacaksınız. İlk elektrikli arabamızı ilk kez Fox Haber test etti.
Ve yağ gibi gerçekten şahane bir şekilde gidiyor.
Şu anda çalıştı. Şu anda çalışıyoruz.
Şu anda çalışıyor. Hiç ses yok ama içeride.
Tabii şu anda çalışıyor. Bakın hiç ses yok.
İnanılır gibi değil.
Şimdi
Sanki yok, hiç sesi çıkmıyor ama çalışıyor. Yollarda yağ gibi akıp gidiyor. Türkiye'nin ürettiği elektrikli otomobili ilk kez Fox Haber test etti.
Çalıştı.
Benzin zammı stresine son verecek. Yapmanız gereken tek şey bu ucunu evdeki prize, bu ucunu da arabaya takmak. İşte hepsi bu kadar. Normal prizde altı saat, hızlı şarjda otuz dakikada deposu yani pili doluyor.
evet.
Kilometrede iki buçuk kuruşluk elektrik tüketen mucize araç bir depoyla da yüz seksen beş kilometre yol gidiyor.
Evet işte bu pil. Şurada gördüğünüz pil. Bu otomobilin
Dolum maliyeti ister evden ister istasyondan sadece beş lira. Gece doldurursanız tarifeden kaynaklı iki lira daha karınız var. Depo üç liraya doluyor.
Yapmanız gereken tek şey de gaza basmak <laughs> ama niye gitmiyoruz şu an?
vitesi drive'a alacağım. Zaten bir tek vites bu.
Çünkü drive almamız gerekiyor. Şimdi frende yine ayağım.
Pedala dokuna hızlanıyoruz. Bakın şu anda gidiyoruz.
Şu an
Direksiyonu sahibine verip yola çıkıyoruz. Trafiğe sadece sahibiyle çıkabilir. Çünkü şu an bir tane var, çok kıymetli.
Yokuş aşağı inerken şu anda bakın görüyorsunuz e, hiç enerji tüketmiyoruz.
Mucize arabanın motoru da tertemiz. Su kaynatmıyor, hararet yapmıyor. Çünkü suya, yağa ihtiyacı yok. Bilgisayarla çalışıyor.
sıcak mı dokunsa?
Yok, çok sıcak değil.
Yok.
Hayır, hayır.
Hiç sıcak değil.
Bakın yol yaptık, hiç sıcak değil.
<laughs> Hararet yapmıyor.
Duman yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Elektrikli otomobili Aralık ayında kamu kuruluşları kullanmaya başlayacak. Mart iki bin on ikide ise piyasaya sunulacak. Otomobilin fiyatının ise yirmi beş bin euro yani altmış bin lira civarında olması bekleniyor.
Stop etme derdine son ama bayanlara özel ders verilebilir yani önce bu araba için.